Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.
Herkese merhabalar efendim. Bugün anpagross Mutfak'ta Ramazan özel tariflerimizde sizler için efsane bir köfteli İskender hazırlayacağız. Yanlış duymadınız efendim. Evde kalmış bayat pidelerinizi, ekmeklerinizi getirin. Köfteli İskender için hazırlamaya başlayalım efendim. Malzemelerimiz ortada. Yanda da penceresi çıktı efendim. Bir miktar ekmek, pide ne varsa elinizde, bir adet soğan rendesi, galeta unu, yumurta, baharatlar, yoğurt, kıymamız, salçamız. Üzeri için şöyle güzel bir sos yapacağız. Sıvı yağımız ve görmüş olduğunuz üzere e, salçayı açabilmek için suyumuz var. Süslemek için de domates ve biberimiz olacak. Efendim ben bir yoğurma teknesi hemen şuradan alıyorum ve geliyorum efendim. Kıymamı ilk etapta şöyle alıyorum. İçerisine bir adet yumurta, tuz, kimyon ve karabiberimi ekliyorum. Bir adet soğanımızı rendeledik. Onu içerisine ilave ediyoruz. Ve şu an bir diş sarımsağı da ekledik mi? Evet efendim, sarımsağımızı da ekliyoruz içerisine. Ve köfteli harcımızı yoğuruyoruz. Galeta ununu çok azar azar ekliyorum. Dilerseniz küçük misketler yapabilir, dilerseniz anne köftesi tarzında böyle parmak genişliğinde köftelerinizi hazırlayabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz üzere. Ve bunları önden bir yağda kızartacağız. Sonrasında efendim zemine ekmeklerimizi koyacağız. Salçalı bir sos yapacağız. Tam istediğiniz gibi çok pratik bir İskender haline gelecek efendim. Şöyle ama öncesinde köfteleri yapıp bence birazcık dolapta da dinlendirirseniz daha da lezzetlenmiş olacaklar efendim. Evet efendim, biraz meşakkatli de olsa şöyle görmüş olduğunuz üzere köftelerimi şekillendirdim. Köfteleri şekillendirdik efendim. İskenderimiz için birazcık da şöyle güzelce tavamıza yağımızı koyduk. Köfteler buram buram baharat ve mis gibi bir güzellik kokuyor. Biliyorsunuz Anpagross'un kasap reyonunu gerçekten çok beğeniyorum. Tertemiz, mis gibi ve gönül rahatlığıyla da alıp kendi evimde tariflerimde kullanıyorum. Bakar mısınız?
Evet, pidelerimizi, köftelerimizi çıkarttığımız tavaların içerisine koyduk. Şöyle birazcık tavada ters düz yapıyoruz, çıtırdatıyoruz efendim. Sonrasında bence şöyle biberimi de aynı tavanın içerisinde bir kızdıracağım. Domatesimi de ortadan ikiye böleceğim. Bir ızgara yapacağım tavamın içerisinde. Hemen İskender sunumluğumu getirdim. Evde bayat ekmekleri, pideleri atmıyoruz. Ve şöyle bakın, hemen sunum tabağımızın içerisine alıyoruz. Buraya da efendim birazcık yağ gezdiriyorum. Ve şuraya şöyle hemen biberlerimi, domateslerimi bırakıyorum. Onlar orada kızarırken ben burada köftelerimi diziyorum. Şöyle kızdırıyoruz. Tamam, yeterli. Kapatıyoruz. Çok kızdırmanın da bir anlamı yok tabii ki. İnsanın damarına basmamak lazım. Şimdi buradan bir tava alıyorum hemen. Güzel bir sos yapıyoruz. Bir miktar tereyağı içerisine ekliyorum. Şöyle tereyağım erirken ben burada sunumumu canlandırıyorum. Büyük küçük herkesin seveceği bir tarif yapıyoruz bugün. Anpagross mutfakta şıkır şıkır bir menü hazırlıyoruz. Tereyağımızı erittik. Bir miktar içerisine salçayı koyuyoruz. Şöyle salçayı da tereyağımız içerisinde. Evet efendim, üzeri için tereyağlı salçalı bir sos hazırladım. Hemen altını kapatıyorum ve şu an sunum zamanı. İftar saatine yakın bunu yaparsak efsane olacak. Şöyle geliyorum. Bak. Of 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 of. Kim demiş köfteli İskender olmaz? Aman ya Rabbim, kokusu buram buram köfte kokuyor. Anpagross Mutfak'ta bugün sizler için harika bir İskender hazırladık. Hem de köfteli. Altında zeminde çıtır çıtır evde bayatlamış e, pidelerinizi ve ekmeklerinizi kullanabilirsiniz. Üzerine harika bir köfte ve tabii ki efendim birazcık da közlemiş olduğumuz domates ve biberle taçlandırıp üzerine harika bir sos, biraz salça, tereyağı ve suyla açtığımız kenarında yoğurduyla birlikte servise hazır efendim. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum. Afiyet olsun.
Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.
Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.